I knew my life was supposed to be magic.
İki senedir sözlerde olan Adventure Time'ın yeni çizgi dizisi sonunda geldi. Gerçekten bayağıdır bekliyorduk ve en sonunda bir fragman yayınlandı. Böylece bir kere daha doğru tahmin yapmış olduk. Bu arada Gumball'da yakında duyurulur diye düşünüyorum. Elbette bu Adventure Time dizisi bizim Finn ve Jake'in hikayesini baz almıyor. Onların kız halleri desek daha doğru olur. Bu da akıllara bu çizgi dizinin paralel evrenlerle alakalı olacağını söylüyor. Ara sıra bizim Finn ve Jake'i de görebiliriz.
Stays the same, painfully mundane. Chase I'm running from my feelings and my fear of.
Biliyorsunuz artık H B O Max sadece Max oldu. Fragman Max'in YouTube kanalında yayınlandı. Siz de izlemek isterseniz oradan bir izleyin. Biz bu videoda Adventure Time Fionna ve Cake'in fragmanında bir inceleme yapacağız. Çok uzun bir inceleme olmayacak, boş yapmayacağım. Ayrıca şunu da söyleyeyim, mucize ile ilgili olan videoyu da yapmaya başladım, haberiniz olsun. Abone olup videoyu beğendiyseniz yeni Adventure Time serimizin fragmanına bakalım. İlk önce fragmanın kısaca özetini vereceğim. Fiona sıradan bir kadındır ancak hayatın daha sihirli olmasını istiyor. Yani hayatında heyecan istiyor arkadaşlar. İsteği gerçekleşecek. Sonra bu karakter gözümüze çarpıyor. Bu kişi Simon. Simon muhtemelen Betty'yi farklı dünyalarda arıyor. Ancak kafayı yemek üzere. Betty de fragmanda kısa bir süreliğine gözüküyor. Sonraki sahnelerde Marceline'in çocukluğunu görüyoruz. Muhtemelen Simon ve Marceline'in hikayesi dizide anlatılacak. Finn ve Simon da beraber maceraya atılmışlar. Sonra Prismo'yu ve diğer birkaç karakteri görürüz. Böylece fragman biter. Yani aslına bakarsanız arkadaşlar fragman bayağı rastgele ve ilginç olmuş. Bu yüzden açıklamak çok kolay değil. Şimdi sıra incelemede. Fragmanda ilk olarak gözümüze çarpan olay tabii ki de animasyon. Dostlar animasyon bayağı bayağı iyi. Bu bizim klasik serinin yenilenmiş hali gibi ya. İkinci gözümüze çarpansa Simon. Simon bayağı endişeli görünüyor. Hatta adamın psikolojik sorunları var. Muhtemelen buz kralı olduğu içindir zamanında. Fragmanda tacı da çok kısa bir süre için gözüküyor. Bir de fragmanında ilk Adventure Time serisinde sadece bir bölümde anlatılan zombiler de var. Yani hareketli, eğlenceli, aksiyonlu ve maceralı bir Adventure Time göreceğimiz kesin. Ve bir başka olay daha ve bence çok önemli bir olay. Finn fragmanda var ama gizlenmiş. Önce şu fotoğrafa iyi bakın. Yeşil çanta, uzun sarı saçlar ve demir bir kol. Bu bizim bildiğimiz Finn. Ama yaşı ilerlemiş, artık on üç yaşındaki bir çocuk değil. Şu fotoğrafa baktığınızda da sol altta Finn'i görebilirsiniz. Yani bizim Finn dizide kesinlikle olacak arkadaşlar. Şimdi bazı detaylara değinelim. Bunları bence iyi dinleyin. Dizi Max'e otuz bir Ağustos'ta gelecek. Dizi on bölüm olacak. İlk kısımlar gerçek dünyada geçiyor. Prismo kısa süre için gözüküyor arkadaşlar.
Dizi artı on sekiz olacak, bu yüzden Cartoon Network'e gelmesi mümkün değil. Yani Türkiye'ye gelmez gibi. Bu bir reboot değil. Bu sadece Adventure Time'ın genişletilmesi arkadaşlar. Evreni artık çok daha geniş, yani daha fazla olay, evren ya da karakter görebileceğiz. Bu bakımdan güzel bir seri bekliyoruz. Ve en üzücü madde, Jake muhtemelen ölmüştür. Çünkü Finn Jake'siz bir maceraya asla atılmazdı. Belki kısa süreliğine Finn'in Jake öldükten sonraki sıkıntılarından da bahsedebilir ve böyle olursa çok duygusal olur. Simon hariç herkes kadın olmuştur. Yani orijinal seride erkek olan çoğu kişi artık kadın. Çünkü burası bir paralel evren. Kısaca kendi düşüncelerimden de bahsedeyim. Arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı gerçekten çizgi diziler konusunda iyi bir yıl oluyor. Elbette bu bir dakikalık fragman her şeyi vermiyor. İlk bölüm çıktığında ona da bir inceleme yapacağız. Tsubasa sezon iki de kesin geliyor. Türkiye'ye ne zaman gelir bilmiyorum. Ayrıca Gumball yedinci sezon fragmanı bir kanalda yayınlandı ancak hiçbir yere düşmedi. Muhtemelen Cartoon Network yakında duyurur. Başka bir haber olursa tekrar videosunu yaparım. Evet, video bu kadardı. Şimdilik Fionna ve Cake için söyleyebileceklerim bu kadar. Umarız video mutlu etmiştir. Abone olarak mutlu olmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.